Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda görmüş olduğunuz gibi şanzıman parçaları var karşınızda. Şimdi bu şanzıman parçaları dişlilerini kime ait, hangi motora ait ya da hangi ATV'ye ait onu göstereceğim. Şu görmüş olduğunuz Kanuni 150 U diye geçiyor sanırım. 2013 model bu zannedersem. Bu ATV'ye ait arkadaşlar. Bu ATV'nin sorunu şuydu. Şimdi birinci vitese taktığınızda otomatik bu. Sadece ileri, geri ve boş var. Şimdi ileriye taktığımızda arkadaşlar böyle tak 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 diye bir ses geliyordu şanzımandan. Hani böyle gitmiyordu. Aynı zamanda giderken de böyle hani hafif hafif gidiyordu. Böyle giderken de böyle sanki dişli bir yerden atıyormuş gibi böyle tak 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 diye böyle bir sesler geliyordu motor çevirdikçe. Tabii bu doğal olarak böyle kullanılamayacağı için ben de hemen bir açtım şanzımanını. Şanzıman kısmı şurada görüyorsunuz. Şura kapağı şu anda açık. Şimdi şanzıman parçalarını şöyle göstereyim size. Dişliler burada arkadaşlar. Şu grup dişlisi var bakın. Bunu söktüm güzelce. Şöyle göstereyim size. Şimdi bu şu ayarda, yani şu hilal bunu bu tarafa getirdiğinde geri vites olarak geçiyor. Şimdi diğer bu tarafa hilal bunu bu tarafa iteklediğinde ise geri vitese geçmiş oluyor. İleri vitese geçmiş oluyor araba. Şu şekildeyken ileri vitese geçmiş oluyor. Şimdi bu ilerideyken bu buradan bu şekil atma yapıyormuş arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi şurada izleri görünüyor. Şöyle göstereyim size. Bakın tam şu kısımda izi görüyorsunuz zaten. Bakın parlıyor şu anda. Tam şurada bunun denk geldiği yerde. Şimdi buradan bu dişliden bu atma yapıyormuş arkadaşlar. Bu da neden yapıyor? Şu görmüş olduğunuz kısım, yani şu dişli kısmı buradan boşluk yapmış. Şu dibinden. Hatta şurayı da yemiş görüyorsunuz bayağı. Şimdi bu boşluğu yaptığı için doğal olarak bu ileri vites hilal bunu yani ileri vitese attırdığı zaman şu şekilde buraya geçtiği zaman doğal olarak bu yana yatma yapmış arkadaşlar. Yana yatma yaptığı için buradan bu tıkır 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 atmaya başlamış. Ben şimdi bunu güzelce sıkıladım. Şuraya bir tane görüyorsunuz sekman attım arkadaşlar araya. Şimdi böyle inşallah kurtaracağız. Eğer olmazsa şu görmüş olduğunuz bileziği çıkarıp tekrar yeniden bir tornacıda bir bilezik yaptırıp onu buraya ölçüsüne göre oturtup tekrar toplayacağım. Şimdi ben çözüm olarak dediğim gibi bir sekman attım. Bir de yukarıdan güzelce sıkıştırdım bunu. Biraz zor dönüyor ama bu zamanla alışır kendi. Sorun buymuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bütün o kısımda dişli, ileri dişli kısmında şöyle şurada yenmeler mevcut arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bakın şurada.
Parlıyor zaten. Doğal olarak burası da şu görmüş olduğunuz kısımlarda şey olmuş. Bunlara herhangi bir işlem yapmadım. Bu buraya geçerken yatma yaptığı için doğal olarak tam oturmadığından bu işi yapıyormuş. Şu anda baktığımızda şöyle yaptığımda şunda çok hafif bir boşluk var ama bunda fazla bir boşluk yok. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu toplayacağım. İlk önce daha doğrusu bir temizlik yapacağım arkadaşlar şöyle. Şunları güzelce benzinle şöyle spreyle ilk önce sıkıyorum böyle şeyle. İlk önce ana pisliği akıyor. Daha sonra fırça yardımıyla en son temizliğini yapıp şunu yapmıştım daha önce. Şunu da göstereyim. Bu da vites hilalini yöneten, vites kolunu yöneten kısım. Evet. Şimdi bunun temizliğini güzelce yapıp parçaların temizliğini yapıp bunu zaten temizlemiştim. Güzelce temizlik işlemini yapıp ondan sonra takma montaj işlemine geçeceğim arkadaşlar. Şunlar şu hilal zaten hilalimiz. Bu da bayağı yenmiş bakın. Bayağı yenmiş. Bunu da eğer ilerleyen zamanda sıkıntı çıkarırsa bunu da yenilemeye gitmemiz gerekebilir bu parçayı da. Daha önce şu vites kol dişlisi böyle vitese geçmesini sağlayan dişliye kaynak yapmışlar. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Gıcır gıcır oldular benzinle. Şimdi şöyle göstereyim size. Şu görmüş olduğunuz şanzımanın iç kısmına da şöyle güzelce biraz benzinle fıs fıs yapıp burayı da temizleyeceğim. Conta olarak şu anda kağıt conta yok elimde. Mecburen sıvı conta kullanacağım arkadaşlar. Onu da kullandıktan sonra zaten bir gün sonra falan yağını koyun çalıştırmadan. İyice kuruyup sızdırmazlığını sağlasın. Şu görmüş olduğunuz kısımları temizleyeceğim tabii, şu köşeleri. Şuraları falan temizlemeniz lazım sıfıra sıfır. Şimdi buranın içinde güzelce bir temizleyeyim. Ondan sonra temizlik işlemimizi bitirelim. Sonra toplamaya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı da bir temizleyelim. Benzinle şöyle güzelce. Evet, görüyorsunuz bilyaların içindeki bütün yağlar benzin sayesinde akıyor. Temizliğimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şu anda yeni yağ koymaya hazır. Yalnız şöyle söyleyeyim. Şimdi bu şanzımanda böyle ağzına kadar yağ doldurmuyorsunuz. Fazla yağ doldurduğunuz zaman sıkıntı olur. Bunun belli bir ölçüsü var. Mesela nasıl söyleyeyim? Şimdi dişliler burada dönüyor. Şu kısımda dönüyorlar mesela. Şuraya kadar falan doldursanız yeter. Yani bunun belli bir, aslında normalde bunun bir işaret olması lazım ama ben tam göremedim. Bunun bir hizası var. Mesela şuradan dişli yağ alsa yeter zaten. Şu ayarda. Şu ayarda doldursak yeter. Yaklaşık bu da 1 litreye falan tekabül ediyor herhalde. O civarda bir yağ doldurmamız gerekecek. Onun dışında başka da bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Güzelce şanzımanımızı şimdi oturtturalım. İçindeki pislikleri de alalım. Şu anda yeni yağ koymaya hazır hale geldi. Sadece şu köşelerini temizleyeceğim. Contaları. Onun haricinde başka da bir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu şanzımanın kapağı yanlarında böyle şeyler var. Hafiften diğer contanın kalıntıları var. Bunları muhakkak şöyle bir maket bıçağı yardımıyla ilk önce bir kazıyabildiğinizi kazıyın. Daha sonra şöyle bir sıfır zımparayla şöyle güzelce bir zımpara yapın arkadaşlar. Fazla aşırı olmamak kaydıyla. Şimdi bunu yapmazsanız sıvı contayı sürdüğümde ben şimdi sızıntı olabilir. Onun için temiz ve düz bir yüzey olması lazım. Contanın iyi tutunabileceği yağsız bir yüzey olması lazım. Onun için bu şekilde güzelce zımparasını yapmanız lazım arkadaşlar. Şimdi şanzıman elemanlarını yerine dizmeye geldi sıra. Şimdi biraz zorlayacak olan sadece şu vites geçişlerini sağlayan parça. Onun da sıkıntısı şu. Şöyle bir tane bilyası var arkadaşlar. Şu bilye tam şuraya oturuyor. Vitesleri ileri geri geçiren mekanizmanın parçası.
Evet, şimdi tamam. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Bu taraftayken oturtturdum. Şimdi bunu böyle çektiğimiz zaman boş ve geri olarak geçirecek kendisi. Şu şekilde ayarını yapacaksınız. Burada son ayara getireceksiniz şu kısmı. Yani orada 3 tane çentik olduğu için o 3 çentiği en başa getirip daha sonra böyle döneceği için buradan burayı tam köşesine denk getireceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde takmaya devam ediyoruz. Şimdi ilk şu dişliyi takacağız. Sonra grup dişlimizi geçireceğiz arkadaşlar. Evet. Şu anda tamamız arkadaşlar. Şimdi bu da zincire çekiş veren kısım. Şu anda dişli grubumuz tamam arkadaşlar. Dişli grubumuz bu şekilde takılıyor. Karışık bir şey yok. Zaten isteseniz de yanlış oturtturma şansınız yok. Sadece oturttururken hilalin falan güzel oturmasına dikkat edin şu yuvasına. Bu şekilde oturdu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, sıralama bu. Bizim arızalı parçamız şuydu. İç taraftaki malzemeydi pardon. Şimdi daha çok şey yapıyordu. Hani bu attırma işlemi yapıyordu. Tak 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 sesler geliyordu. Şimdi o sesi inşallah çözmüş olacağız ve güzel bir şekilde çalıştırıp yolumuza devam edeceğiz artık. Şanzımanımız artık çalışır hale geldi. Evet, kapağımızı oturtturalım.
Şimdi daha doğrusu bir deneme yapacağım. Daha sonrasında bunu oturttururken çok büyük sıkıntı yaşayabiliyoruz şöyle. Yani buna nasıl bir çözüm buluruz? Şöyle yapsak tamam. Şu an oturuyor. Evet arkadaşlar, şu şekil kapağımız oturacak. Hafiften tıklarsak daha iyi olur tabi. Şöyle fazla aşırı tıklamıyorsunuz tabi. Yoksa sıkıntı yapar. Çatlama falan yapar alüminyum. Karşıları yuvaya oturması lazım. Karşı tarafların. Evet arkadaşlar, şimdi bir vites kolunu takıp bir deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın, taktığımda şu anda birinci viteste şu şekil görünüyor. Onun için buna bir içeriden kolun ayarını yapmamız lazım. Şu anda birinci vites böyle göründüğü için biraz daha dişliği yukarı doğru almamız lazım. Bir diş daha, çünkü geçmiyor, tutmuyor şeyi. Şu boş. Şu an boşta ama geri vitesteymiş gibi duruyor. Bunu dediğim gibi takmadan bir ayar yapmanız lazım. Şu anda birinci viteste olduğu için bunu bir kademe daha yukarı doğru çevireceğim açıp. Yoksa öbür türlü ayarsız olur. Saçma sapan şeyler yapar. Yani vitesler geçmez. Evet, tekrardan çıkarmam lazım bunu. Çıkarayım, tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, dişli ayarını yaptım bu vites kolunun. Şu anda boşta, tam ortada. Ona göre görmüş olduğunuz gibi şu dişliyi de tam ortasına getirdim. Tam yani dişliler ortada tutuyor. Şimdi arkadaşlar önemli olan nokta şu. Güzelce şu kısımları sileceğiz. Bir bez yardımıyla, temiz bir bez yardımıyla. Daha sonra sıvı contamızı uygulayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıvı contamız bu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu yüzeyi güzelce bir silelim.
Şimdi bu aldığım sıvı conta 300 santigrat dereceye kadar dayanıyor arkadaşlar. Onun için ömürlük diyebiliriz yani, bir sıkıntı yaşatmaz. Allah'ın izniyle. Hava da kararmaya başladı, onun için kusura bakmayın görüntü için arkadaşlar. Mecburen ışıkla çekiyorum. Evet, şu an için her tarafı çekmiş bulunuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi gayet güzel bir şekilde sıvı contamızı çektik. Şuralara falan da şöyle güzelce sürelim. Şimdi kapatma işlemine geçmeden önce şu eksik kalan yerler falan varsa onu bir kontrol edin. Az gelen yerler varsa oraları kontrol edin. Çünkü bu alt taraf çok önemli. Bu alt kısım kaçırırsa hiçbir şey yapma şansınız yok. Yani alt tarafın kaçırmaması lazım. Alt tarafa yeniden şöyle üstünden biraz gideyim. Herhangi bir tutmayan yeri falan olur. Mesela şuraya az gitmiş. Evet. İşlemimiz tamam. Şu dişliye çok az bir geldi, onu alayım şöyle. Şimdi arkadaşlar güzelce kapağı oturtturup civataları sıkmamız lazım. Şuraları da dolduralım güzelce şöyle.
Önemli olan alt kısım. Alt kısmın hatasız olması lazım. Mutlaka dikkat edin ona. Evet. Şimdi güzelce kapağımızı oturtturacağız. Oturtturmadan önce şu kapağın şu delik kısımlarına da sıkacağım biraz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Siz bakarken şöyle ben de onu yardımcı yapayım. Şu delik kısımlarına özellikle, hatta biraz da şuralara sıkabiliriz. Çok ince bir satı da buna sıkalım. Buraya çok ince sıkıyorum. Fazlaya gerek yok. Şöyle şöyle deliğe doğru alalım. Evet arkadaşlar, şu anda oturtturmaya hazırız. Güzelce kapağımızı yerine oturtturalım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Kontrolümüzü yaptık. Her şeyimiz tamam. Yerinde. Şu şekil oturtturacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle alalım. Evet. Evet arkadaşlar, biraz tıklayalım şöyle hafiften. Tam yerini bulsun. Evet, fazla aşırı baskı yapmayalım. Şimdi civatalarını takarken zaten iyice oturur arkadaşlar.
Evet. Civataları takmaya başlayalım. Aslında şu civataları takarken de şuralara da sıksak olur. Şöyle aralara daha iyi sızdırmazlık sağlar. Evet arkadaşlar, şanzımanı tamamladım. Şimdi şanzıman yağını koymaya geldi sıra. Şöyle görüyorsunuz, büyük bir tane şırınga var. Şu yağ kabından şırıngayı aldım. Şu şekilde delikten alt tapadan yağ içeri veriyorum arkadaşlar. Yaklaşık 1 litre civarı, yarım litre, 1 litre civarı alır büyük ihtimal. Buradan bu şekilde şırıngayla basmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bu şekilde doldurma işlemini yaptım. Yan yatırdım motoru. Hemen geri düzelteceğiz. Hafiften buradan akmaya başladı. Bu da demek oluyor ki normal seviyesine ulaştı arkadaşlar. Yaklaşık 600 cc yani 600 mililitre yağ aldı. Şimdi güzelce civatasını takacağız puluyla beraber. Daha sonra çalıştırıp deneme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda işlemimiz tamam. Şu gerdirmeyi takmayı unuttuk. Onu da takacağım zaten. Şu anda şanzıman toplama işlemimiz bitti. Yağını falan da koyduk. Şimdi çalıştırmaya geçeceğiz arkadaşlar. Bir çalıştıralım bakalım nasıl çalışıyor. Bismillah. Daha egzozu takmadığım için biraz sesli çalışıyor arkadaşlar. Kapağı falan da takmadım, varyatör kapağını. Şimdi bir test edelim bakalım.
Arkadaşlar çok sesli oldu. Evet, görmüş olduğunuz gibi canavar gibi gidiyor ATV'miz. Maşallah var. Şimdi bunun kaportasını falan toplayıp normal haline getireceğiz arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu şekilde şanzımanın nasıl toplandığını, Kanuni 150U zannedersem bunun markası. Şanzımanın nasıl toplandığını göstermiş oldum size. Umarım işinize yarar. Umarım keyifli video olmuştur. Kanalıma destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.